Merhabalar, ben Ecem. Bugün soğuk espri formatındayız. Birazcık üşüyelim. Başlıyorum. Kahve.
Kahve ne yazıyor?
Trip atıyor. Soğuk atmak.
Birleştir.
Ne?
Kahve.
Soğuk kahve.
Evet. <laughs>
Gerçekten mi? Eser miktarda piramit mi ne bu?
Hayır. Ne var orada yani? Neyle ilgili? Geçmişle ilgili şeyler. Ne diyoruz?
Antik. Antik eser.
Eser. Eser.
Antik.
Antik nereden geliyor?
Antik Yunan'dan geliyor. Ne? Antik.
Ne eser olabilir?
Eser tarih.
Değiştir.
Tarihi eser.
Evet. <laughs> Eser tarihi.
Bende mi bir sorun var acaba? Çok üzülüyorum şu an.
Hayır.
Bu kim? Selami Şahin miydi bu?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Ümit.
Ümit Besen.
Evet.
Sen miydin sen?
<laughs>
O değil mi? <laughs> Tamam.
Ümit'i ne yapmışız orada?
Sandviç, hamburger.
Ne yaparız böyle hani hayal kurarız.
Ümit etmek.
Etmek değil, ne yapıyor orada?
Ümit söylemek. Ne bu? <laughs>
Hayır. Ümit'i ne yapıyor? Bir şey yediriyor Ümit'e.
Beslemek. Ümit beslemek. Ama bu çok zor arkadaşlar yani.
Evet, o biraz zordu, kabul.
Sufle. Sufle vermek.
Evet.
Tamam. Bundan yana sıkıntı yok. Bu ne? Espri.
Evet. Ha, nasıl bir puntoyla yazılmış?
Soğuk espri.
Aa.
<laughs> Formatı uygundur diye.
Kalın değil.
İnce espri.
Evet.
<laughs>
O ne ya?
Haktan. <laughs>
Hak'tan bir ney? Siz nesiniz genel olarak?
Twinsiz.
Hayır.
<laughs> Kankayız.
Oyuncu olunca ne oluyorsun? Ne düşmesi olabilir o?
Ünlü düşmesi. Abi çok güzel düşmüş ya.
<laughs>
<laughs> Zincir bağlamak.
Aa, bu bir metrobüs durağı.
Zincirli kuyu.
Evet.
Tek bildiğim yer olabilir yani. <laughs> Zincirli kuyu.
<laughs> Bu bir deyim. Dizinin adı Çukur.
Ayağı çukurda.
Nasıl espri?
Müthiş. Bayıldım.
Ha, bu kolay. Bunu bilirsin.
Vergi.
Vergi neyin içinde?
Halka vergi.
Gidersin oraya.
Gider vergisi.
Hayır hayır.
<laughs> PTT.
Neyin içinde oturuyoruz?
Evlerin.
Ev değil ne? Vergi neyi olabilir?
Levhası.
Ev değil ne? Kirayı ödediğimiz yer. 2 artı 1 ne var?
Hane.
Vergi.
Pul. <laughs> Yemin ederim ki şu an sadece fırtınadayım yani.
2 artı 1 ne? Hani ev değil.
Ev.
Ne oldu?
Yalı.
Hayır.
<laughs> Sahibine 2+1 daire.
Birleştir.
Vergi dairesi.
Evet.
Zor ama. Üf, tamam, ıslak kek.
Evet.
Tamam, bildim. Islak pek diyordum. Tik.
Evet.
Tok mu?
Hayır. Mavi tik niye olur WhatsApp'ta falan?
Okundu.
Evet. Okunmuş ne o?
Okunmuş pirinç.
Evet. <laughs> Bir.
Olay yemeği. <laughs>
Güzel yerden gittin. Biriyle küstün, barıştın. Ne yapmış oluyorsun?
Barışmış oluyorum. <laughs> Tatlıya bağlamak.
Olayı neye Evet.
Bak bunlar kolay. Şeker mağarası. Ne bu? <laughs>
Yok, şeker. Şeker evet doğru.
Tamam. Kesme şeker.
Bu bir hastalık aynı zamanda.
Şş.
Ne yapmış? Saklanmış. Hastalık olarak düşün. Ne şeker?
Hasta şeker. Cırr. <laughs>
Hastalığı da var bunun.
Grip, şeker, gizli şeker.
Telefonuna da yaparsın bunu. Orada ne görüyorsun?
Güven, dağ gözlemcisi.
Güvenlik harici ne var orada?
Televizyon, ekran, ekran koruması.
Ekran.
Koruması, ekran konuşması. <laughs>
Telefonuna da takarsın. Ekran.
Ekran koruyucusu.
Evet. <laughs>
Ne bu ya? Devran döner.
Aynen.
Doğru mu bildim?
Doğru. Devran dönmüş işte.
Ters dönmüş ama. <laughs> Bir battaniye.
<laughs> O kadar kolay sormuşum.
<laughs> Bipolar.
Evet. Ne o? Görselde gördüğünü söyle.
Kuru fasulye ve mum.
Evet. Kuru.
Kuru mum.
Kuru. Ne üflersin?
Yaş. <laughs>
Mum neyin üstüne dikilir?
Pasta. Kuru pasta. Bitti.
Çok şükür. <laughs>
<laughs> Gönderin gelsin, diğerlerini yapacağım. <laughs>